Merhaba arkadaşlar. Palet yem konusuna değinmek istiyorum. Palet yem piyasada farklı çeşitlerde bulunmakta. Güvercinler için olan, hazır olanlar var. Tavuklar için hazır olanlar var. Arkadaşlar bunu kendi imkanları ve durumlarına göre alıyorlar. Peki palet yem kullanmak gerekir mi, gerekmez mi? E, palet yem e, damızlıkta veya işte besicilikte uygun mudur, değil midir gibi birçok soruyu da yanında getirmekte. Yani farklı hastalıklara yol açıyor mu? E, işte farklı zararları var mı gibi birçok soruyu da yanında getirmekte. Aslında palet yem düşünce olarak baktığınızda son derece mantıklı. Neden? İçinde farklı yemler var. İçinde ham protein, amino asitler, kalsiyum, fosfor, vitamin ve mineraller var. Yani profesyonel hazırlanmış, profesyonel olarak hazırlanmış kaliteli bir yem birçok e, güvercinin ihtiyacı olan şeyi de bünyesinde içeriyor. Güvercin e, bunları almak istediğinde farklı farklı yerlerden almak almak zorunda kalıyor. Mesela yem seçebiliyor. Siz farklı yem rasyonları hazırlasanız da güvercin bazı yemleri yemek istemiyor ya da sevdiği yemleri daha çok tüketiyor. Bu da bazılarını alıp bazılarını almamasına yol açıyor. Bugün arkadaşlarımız karışık yem kullanıyorlar. Fakat karışık yem rasyonlarını eğer bilinçli olarak hazırlamazsanız bunun da kendine göre sıkıntıları var. Yani e, şöyle düşünün. Murat arabanız var, siz uçak benzini koyuyorsunuz. Yani örnek vereyim, kendir çok yararlı ama kendiri yemin içine belirli bir oranın dışında, yani yüzde bir, yüzde ikinin dışında koyduğunuz zaman e, güvercinize zarar vermiş oluyorsunuz. Nasıl olmuş oluyor? Yumurtadan erken kalkmasına sebep oluyor. Ya da tekrar eşleşme ihtiyacını duymasına ihtiyaç oluyor. Ya da eşlenme ihtiyacı duymasına sebep oluyor. Palet yemleri düşündüğümüz zaman eğer profesyonel bir firma tarafından hazırlanmış kaliteli bir yem ise bunların hepsi oranları dahilinde içerisinde olduğu için özellikle yavru damızlık kümesinde yavru güvercinlerde kuvvetli olarak etki yapmakta. Bu konuda e, damızlık yemi damızlıkta tavsiye eder misiniz? Evet, ben tavsiye ederim. Kendim de kullanıyorum ve e, yavru veriminde de çok ciddi bir şekilde etkisini alıyorum. Örnek vereyim, damızlık yemi kullanırken şu şekilde kullanıyorum. Yani e, komple palet yem vermiyorum. İlk yemlemeye başladığımda mesela üç kilo yem veriyorsam e, bunun bir buçuk kilosunu palet yemi olarak veriyorum. Bu palet yemi veriyorum, yemelerini sağlıyorum. Yedikten sonra hayvan zaten doğal olarak su ihtiyacı gidiyor. Su ihtiyacı geldiğinde hayvan suyu içinde palet yemi, bakın suyun içine koyduğunuzda ne kadar şiştiğini göreceksiniz. Yani bir avuç palet yemi suyun içine attığınızda iki avuçluk bir yer teşkil eder. Damızlık güvercinde bu ne yapıyor? Kursakta şişme yapınca hayvan özellikle yavruya kusma ihtiyacını duyuyor. Şimdi burada kustuğu zaman ne oluyor? Yavru bu yemi E, inceltilmiş şekilde aldığı için, yani kendisini öğütmek için ekstra yormadığı için daha hızlı bir şekilde gelişimi sağlanıyor. Bu da yavrunun daha hızlı bir şekilde ileriye doğru yürümesini sağlıyor. Örnek vereyim tekrar. Mesela e, pompa ile besleyeceğiz. Pompa ile bunu besleyeceksek yavruyu, mesela palet yemi koyduk, üstüne bir miktar su koyduk. Bunun iyice yumuşamasını sağlayın. Yani bekleyin, iyice yumuşasın. Yani hemen on beş yirmi dakika sonra hemen yavrunun ağzına pompa ile basmaya çalışmayın. O pompanın içerisindeki yem iyice kendini salsın, gazı çıksın, gevşesin. Ondan sonra eğer bunları yapmadan çok erken bir şekilde, hızlı bir şekilde e, kursağına basarsanız yavrunun midesinde sertleşmeye meydana gelebilir. Yem orada kütle halini alabilir. Kütle halini aldığında yavru dolayısıyla bunu eritemeyeceği için de yavruyu öldürebilirsiniz. Palet yemde dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi de e, yemin kaliteli olması. Yani eğer siz kaliteli bir yem seçmezseniz içindeki karışımlar kötü karışımlar olabilir. Düzenli ayarlanmamış olabilir. Onun için güvercinler için hazırlanmış veya eğer illa tavuklar bulamıyorsanız, tavuklar için kullanmıyorsanız, kullanmak istiyorsanız e, kalitelisini, iyisini almanızda fayda var. Üretim tarihi konusu var arkadaşlar. E, üretim tarihi konusunda da uyarmak istiyorum. Yani siz e, palet yem üretilmiş, e, depolara gelmiş, yani bir yıl beklemiş, bu tür palet yemden sonuç alamazsınız. Palet yemin iyi yönleri olduğu kadar bakın kötü yönleri de var. Uzun zaman beklemiş, uygunsuz ortamda beklemiş palet yem güvercin üreticisi için ciddi bir tehlikedir. Bu yüzden e, güvercinin kalitesi ve üretim tarihi önemlidir. Yemi alırken mesela çok ihtiyacınız olan yem ne kadar ona göre alın. Çok fazla yem alıp, bu taneli yem de olsa çok fazla yem alıp uzun süre yemi depolarınızda bekletmeyin. Çünkü depoda bekletmenin de koşulları olması gerekir. Yani siz yemi alıp çatınızın bir köşesine koyduğunuz zaman bu yemin otomatik olarak bozulmasına, böceklenmesine sebep olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bazen e, okuyoruz, görüyoruz. Diyorlar ki işte yem böcekleniyorsa organiktir. <laughs> Arkadaşım tabii ki böcekleniyorsa tabii ki organiktir, ilaçlanmamıştır diyebiliriz. Ama şunu da düşünün. Siz e, bir elmayı aldınız, kurtlu elma örnek vereyim. Dediniz ki bu elma organik. Bu elmayı yerken kurtlu kısmını yemiyorsunuz. Kesip çıkartıp atıyorsunuz. Çünkü o kurtlu kısmının içerisinde kurdun larvası var. Pisliği var.
Ve orada yaşam alanı var. Siz orayı kesip atma şansınız var. Yani temiz yerini yeme şansınız var. Ama güvercinin böyle bir şansı yok. Şimdi bakıyorsunuz böceklenmiş, kurtlanmış, işte e, içinde buğday biti var, e, delikli. Şimdi bakın bunun içerisinde her türlü hastalık barınır. Bu konuyu da biraz sonra e, açıklayacağım. Yani bu konuyu da biraz sonra detaylandıracağım size. Yemin saklanma konusu var. Arkadaşlar mesela yemi aldınız, kapalı bidona koydunuz ve evinizde balkonda güneş gören bir yere koydunuz. Ya da e, böyle gölge bir yere koydunuz ama zaman zaman da güneş alıyor. Bakın bu yemin bozulmasına yol açar. Özellikle palet yemler bulunduğu ortamdan nem alır, nem verir. Çünkü biz palet yemin ısıyla üretildiğini öğrendik. Isıyla üretil, e, üretildiği için belirli bir noktaya kadar kuruyor. Fakat ortamda nem fazlaysa o nemi bünyesine tekrar çekebiliyor. Sıcak ve soğuk arasındaki farklılık fazlalaştıkça nemin etkisi palet yemin bozulmasına sağlıyor. Biz eğer yemimizi saklayacaksak, ister taneli olsun, ister palet yemi olsun, bunu güneş almayan, loş, serin bir yerde saklıyoruz arkadaşlar. Yani güneşin alnına hiçbir şekilde yemimizi bırakmıyoruz. Ya da uygunsuz koşullarda aşırı rutubet olan bir yerde yemimizi bırakmıyoruz. Bu yemin kesinlikle bozulmasını sağlar. Bunu yaparken nasıl yapıyoruz? Bir bidona koyduk. Bu bidonun üstünü tel, ızgaralı bir şeyle koyabiliriz. Hava almasını sağlayabiliriz. İçine defne yaprağı, çıra, mukavva, bu tür şeyler koyup e, ortamın neminin özellikle bunların almasını sağlayabiliriz. Defne, çıra, bunların sağladığı kokular da e, bu tür şeyleri rahatsız edici ve nemi de aynı zamanda emeceği için e, bunlar da kesinlikle faydalı olacaktır. Yani biz yemimizi saklarken güneş görmeyecek, loş, e, serin, nemi az olan bir yerde saklayacağız. Peki e, palet yemin diyelim ki nem aldı, bozuldu. Arkadaşlar küf yapar. E, bu güvercinde mantar yapar. Parazit yapar. Ve güvercinimizin uçmamasını sağlar. Ve güvercinimizin kurumaya girmesini sağlar. İç parazit bağırsak yollarını bozar, ishal yapar. Yani eğer biz ihtiyacımız kadar almazsak, kaliteli yem almazsak, uygun koşullarda bekletmezsek palet yemin yararı olduğu kadar zararı da var. Bizim yapacağımız işlem ihtiyacımız kadar alacağız, uygun koşullarda saklayacağız ve yemi verirken yine güvercinlerimize belirli oranlarda, belirli ölçülerde vereceğiz. Şimdi çoğu yetiştirici arkadaşımızı izliyoruz. Yetiştirici arkadaşlarımızı izlediğimizde e, güzel güvercinleri var fakat e, yemi yere atıyor.
Şimdi yemi yere attığınız zaman özellikle palet yemde veya taneli yemde, ama palet yemde daha ağır. O dışkıların içerisindeki o suyu emiyor ya da dışkı ona bulaşıyor. Ne yapıyor? Ağız yollarıyla direkt bu kuşun e, kursağına iniyor. Yani siz hastalığı aslında davetiye çıkarıyorsunuz. Hastalığı davetiye çıkardığınız zaman da belirli bir süre sonra bakıyorsunuz işte kuşlarda e, tüylerini kabartma var, ishal var, e, işte burun tüylerini kabartma var, E. coli var. Yani siz aslında hastalığı kendi kendinize davetiye çıkarıyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlarım özellikle yem konusunda, saklama konusunda, bulundurma konusunda ve ihtiyaçlarına göre alsınlar ve yem konusuna dikkat etsinler. Teşekkür ederim. İyi başarılar dilerim. İnşallah bol bir yavru sezonunda güzel yavrular alırsınız. Teşekkür ederim izlediğiniz için.